Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Kulüplerin anlık verdikleri kararlar her zaman iyi sonuçlar doğurmaz. O günün şartlarında kabul edilebilir kararlar yıllar sonra büyük pişmanlıklara yol açabilir. Bu videoda takımların reddettiğine pişman olduğu transfer tekliflerinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Frenkie de Jong. iki bin yirmi iki yılında henüz Manchester United'la ilk yazını geçiren Erik ten Hag, De Jong'un transferini talep etmişti. Ona göre eski öğrencisi sistemi için aranan kandı ve başarıya giden yolda kilit bir rol üstlenebilirdi. Ancak Barcelona Başkanı Joan Laporta ayrılması halinde takımın büyük bir güç kaybedeceğini düşündü ve oyuncusunu satma gibi bir planı olmadığını İngiliz ekibine iletti. Kırmızı Şeytanlar uzun soluklu müzakereler sonucunda yaklaşık yüz milyon euroya kadar çıksa da bir sonuç alınamadı ve De Jong o dönem Katalan ekibinde kaldı. iki bin yirmi beşe geldiğimizde bu kararın pek de mantıklı olmadığını söyleyebiliriz. Hollandalı orta saha buradaki kariyeri boyunca birçok teknik direktörün altında çalışırken bir türlü gözlerine giremedi ve hep arka planda kaldı. Üst üste yaşadığı ağır sakatlıklar gelişiminin tamamen önüne geçti. Bugünlerde Barcelona'nın tek bir oyuncunun lisansını dahi çıkaramayacak durumda olduğunu hesaba katarsak buradan elde edilecek bedel kulübü mali açıdan biraz olsun rahatlatabilirdi. Takımın en fazla kazanan oyuncularından birisi olması zaten onu giderek Barcelona'dan uzaklaştırıyor. Callum Hudson Odoi. Hudson Odoi henüz A takıma çıkmadan yetenekleri konusunda büyük ses getirmiş ve Chelsea'nin geleceği olarak görülüyordu. Öyle dikkat çekmişti ki profesyonel sözleşme imzalamasından sadece birkaç ay sonra Bayern Londra ekibinin kapısını çalmıştı. Yaklaşık otuz beş milyon euro değerinde bir teklif yapıldı. Chelsea bu teklifle ilgilenmese de Alman devi vazgeçmedi. Yavaş yavaş kariyerinin sonuna yaklaşan Arjen Robben'in yerine harika bir hamle olarak gördüğü Hudson Odoi için bu kez kiralama teklifinde bulundu. İçerisinde tam tamına yetmiş milyon euroluk bir satın alma opsiyonu bulunuyordu. Ancak Chelsea'nin bu konudaki kararı çok netti. Genç yıldız İngiliz devinin hücum hattındaki geleceği olarak görülüyordu ve yapılan hiçbir teklif onları ikna etmeyecek gibi gözüküyordu. Ancak bu düşünce hiçbir zaman sonuca dönüşmedi. Yaşadığı sakatlıklar düzenli oynamasına engel oldu. Şans bulduğunda ise bunu iyi değerlendiremedi ve zaman içerisinde gözden düştü. Önce Bayer Leverkusen'e kiralandı. Burada da hiçbir etki bırakamamasının ardından bonservisiyle Nottingham Forest'a gönderildi. Chelsea yetmiş milyon euro teklifi geri çevirdiği oyuncudan sadece üç milyon euro kazanarak büyük bir transfer başarısızlığına imza attı. Şimdi ise Nuno Espirito önderliğinde iyi bir çıkış yakaladı ve o her zaman bahsedilen yeteneklerinden esintiler gösteriyor gibi. Paulo Dybala. Dybala, Juventus'a katılmasının ardından kısa sürede büyük bir etki yaratmış ve diğer dev ekipleri peşine düşürmüştü. Neymar'ı rekor ücretli bir bedelle kaybettiğinde Barcelona için ilk hedeflerden birisiydi. Katalan ekibi bu transfer için yüz yirmi milyon euroya kadar çıkabileceğini Juventus tarafına iletti. Ayrıca doksan milyon artı Iniesta içeren alternatif bir teklif sundular. Fakat bu astronomik bedeller bile Juventus'u ikna etmeye yeterli değildi. Barcelona görüşmelerden bir sonuç alamamasının ardından diğer alternatiflere yönelmişti. Aynı sezon içerisinde benzer yatırımlar Dembele ve Coutinho gibi isimlere yapıldı. Bu gelişmelerden sadece iki yıl sonra bu kez Tottenham ve Manchester United gibi Premier Lig ekipleri Dybala'nın peşine düştü. Tottenham İtalyan deviyle yaklaşık yetmiş milyon euro karşılığında anlaşmış. Fakat bu kez Arjantin yıldız kalmaya karar vermişti. Yıllar geçtikçe performansı düştü ve giderek eski günlerinden uzaklaştı.
Tarihler iki bin yirmi ikiyi gösterdiğinde taraflar yeni kontrat konusunda anlaşamadı ve Dybala bedelsiz bir şekilde en büyük rakiplerinden Roma'ya transfer oldu. Kalidou Koulibaly. iki bin on dokuz yılında Koulibaly pozisyonun en iyi oyuncularından biri olarak biliniyordu. O dönem lige Juventus ambargo koysa da takımı Napoli ile her sezonu iyi bir yerde bitirmeyi başardı. Defans istatistiklerinde de genelde zirveyi gördüler. Manchester United ve Manchester City gibi ekipler onunla ciddi bir şekilde ilgilenmeye başladı. Ancak Napoli başkanı De Laurentiis'i ikna etmek pek kolay değildi. United yaklaşık yüz yirmi milyon euroyu bulan dev bir teklif yapmış fakat bu bile yeterli görülmemişti. Koulibaly o sezon takımda kalmış ve United stoper tercihini Maguire'dan yana kullanmıştı. Senegalli stoper yıllarca üst düzey performansını sürdürse de kulübün inatçılığını bilen diğer ekipler bu transfere pek yanaşmadı. iki bin yirmi iki yılında kontratın bitimine bir yıl kalan tecrübeli stoper takımdan ayrılmaya karar verdi. Yaklaşık kırk milyon euro karşılığında Chelsea'nin yolunu tuttu. Koulibaly hayal kırıklıklarıyla geçen ilk sezonun ardından fazla zarar edilmeden Al Hilal'e satıldı. Napoli sırf açgözlülüğü sebebiyle ondan kazanabileceği paranın sadece üçte birini elde etti. Kylian Mbappe. Mbappe ilk çıkış yaptığında tercihini Paris Saint-Germain'den yana kullanmıştı. Fakat oyuncunun aklının burada olmadığı açıktı ve neredeyse her sezon adı Real Madrid'le anılıyordu. Tarihler iki bin yirmi biri gösterdiğinde taraflar arasındaki bağlar tamamen kopmuş gibi gözüküyordu. Bunu fırsat bilen Los Galacticos yüz kırk milyon euro değerinde bir teklif iletti. Paris Saint-Germain'in ne olursa olsun Fransız yıldızını satma gibi bir düşüncesi yoktu ve bu öneri reddedildi. Ertesi yıl beklenmedik bir şekilde yeni bir kontrat anlaşması yapıldı. Ancak bu yaşanan tüm sorunlara bir çözüm olmadı. Mbappe'nin geleceğine dair söylentiler çıkmaya devam etti ve sadece iki yıl sonra hayallerindeki takımın Real Madrid'in yolunu tuttu. Mbappe bu süreçte Paris Saint-Germain adına sayısız gol atmış ve neredeyse her sezon lig şampiyonluğuna ulaşmıştı. Fakat Fransız devinin nihai hedefi olan Şampiyonlar Ligi'nde istenen katkıyı veremedi. İspanyol devinin bu teklifi halihazırda elinde Messi ve Neymar gibi isimler varken bu oyuncular çevresinde bir takım kurulmasına yardımcı olabilirdi. Fakat Paris Saint-Germain onu sadece iki sezon daha tutmak adına bu paradan vazgeçerken oyuncuya yüklü miktarda bir maaş ödedi. Harry Kane. Kane yıllarca gösterdiği performansla Tottenham'ın her zaman en dikkat çeken ve en pahalı oyuncusu olarak görüldü. iki bin yirmi bir yılında forvet arayışlarına giren City'de hedef olarak belirlendi. Kane bu transfer konusunda epey arzuluydu ve ayrılmak istediğini yönetime bildirdi. City pazarlıklar sonucu yaptığı teklifi yüz elli milyon euroya kadar çıkardı. Ancak Başkan Levy oyuncunun fiyatını yüz seksen milyon euro olarak belirlemişti ve aşağısına inme düşüncesi yoktu. Guardiola'nın ekibi talebe yaklaşsa da bu miktarlara çıkmadı ve transferden vazgeçildi. Tottenham'ın planı kariyerinin sonuna kadar onunla devam etmekti. Fakat Kane sadece iki sezonun ardından artık başarılar kazanmak istediği için bir kez daha ayrılık talep etti. Kulüp bu sefer inatlaşmadı ve yaklaşık doksan beş milyon euroluk teklifle kapısını çalan Bayern'i kabul etti. Kane böylelikle kariyerinin neredeyse tamamını adadığı Londra ekibinden ayrılmış oldu. Tottenham ise onu tutacağı düşüncesiyle belki de yaklaşık altmış milyon euroyu elinin tersiyle geri çevirdi. Gareth Bale.
Tarihler iki bin on sekizi gösterdiğinde Bale'ın kariyeri yavaş yavaş düşüşe geçse de hiç de fena bir sezonu geride bırakmamıştı. Ligdeki on altı golün yanı sıra Şampiyonlar Ligi finaline kupayı getiren iki golü atmıştı. Her şeye rağmen takımdaki rolü eskisi kadar büyük değildi ve finale bile yedek kulübesinde başlamıştı. Yaz aylarında adı transferde geçmişti. Florentino Perez, United'ın o dönem yüz milyon euro ödemeye hazır olduğunu açıklamıştı. Ancak İspanyol devi oyuncuya son bir şans vermek istedi ve bu öneri geri çevrildi. Üstelik aynı yaz içerisinde Ronaldo'nun da satılması sebebiyle diğer yıldızlarını kaybetme konusunda biraz çekingen davrandılar. Bu gelişmeler Bale'ın düşüşüne engel olamadı ve Galli Yıldız zaman içerisinde tamamen denklemden çıktı. Yüklü maaşıyla yedek kulübesinde oturan, istenmeyen bir adama dönüştü. Kafasında futbolu bitirdi ve son olarak Amerikan ekibi Los Angeles F C'nin yolunu tuttu. Daha öncesinde Ronaldo ve Zidane gibi yıldızların satışına onay veren Başkan Perez, daha sonrasında bu teklifi kabul etmediği için büyük pişmanlık duyduğunu söylemişti. Paul Pogba. Manchester United dev teklifleri geri çevirme konusunda bir usta ve Pogba'nın hikayesi bunun en iyi örneklerinden. iki bin on sekiz yılında Barcelona kırk beş milyon euronun yanı sıra Andre Gomes ve Yerry Mina gibi isimleri önermişti. Bir yıl sonra bir başka İspanyol devi Real Madrid yirmi sekiz milyon euroluk bedelin üstüne James Rodriguez'i teklif etti. Bedeller düşük gibi gözükse de dahil edilen oyuncular tekliflerin değerini epey yükseltiyordu. United rekor ücretle kadrosuna kattığı yıldızı için gelen bu iki teklifi de geri çevirdi ve taraflar devam etti. Ancak bu karar hiç beklemedikleri sonuçlar doğurdu. Pogba'nın United'daki ikinci dönemi istikrarsızlıklar, sakatlıklar ve tartışmalarla geçti. Zaman zaman yeteneklerinden esintiler gösterse de buradaki beş yılında bir kupa dahi kazanamadı ve bedelsiz bir şekilde eski takımı Juventus'un yolunu tuttu. Onu erkenden iyi bir bedel karşılığında satmak United'ın epey işine yarayabilirdi. Fakat ilk sezonlarında gösterdiği performanslar verilen bu kararda etkili olmuş gibi. Evan Ferguson. Geçtiğimiz sezon Brighton, Ferguson için United'dan gelen elli milyon euroluk sözlü teklifi geri çevirmişti. Oyuncunun potansiyelinin bu bedelin çok üstüne çıkmasına yardımcı olabileceğini düşündüler. Ligde üst üste gösterdiği etkileyici performanslarla bu inancı daha da güçlendirdi. Yaşına göre soğukkanlılığı ve bitiriciliği etkileyici gözüküyordu. Ancak o tarihten bu yana kariyeri, sakatlıklar ve form düşüklüğü sebebiyle büyük gerileme yaşadı. Transfer görüşmelerindeki ustalığıyla bilinen Brighton bu kez büyük bir fırsatı tepmiş olabilir. Aradan geçen bir yılda attığı gol sayısı bir elin parmaklarını geçmezken yeni menajeri altında bulduğu forma süresi de epey azalmış gibi. Bir dönem talep ettikleri yüz milyon euroluk bedelin pek de gerçekçi gözükmediğini söylemek gerek. Şimdi ise adı Fulham ve West Ham gibi ekiplerle anılıyor. Brighton'ın hedefi onu bu tarz bir ekibe kiralayıp tekrar çıkış yakalamasını sağlamak. Şimdilik hedeflenen üst seviyeden uzaklaşmış gibi. Listemiz bu şekilde. Peki sizce bu tekliflerden hangisinin kabul edilmesi gerekiyordu? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.